Merhabalar efendim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pizza tarifiyle geldim. Gerçekten o kadar lezzetli ve muhteşem bir tarif oldu ki deneyince bana hak vereceksiniz. Gerçekten çok lezzetli bir pizza oldu ama tarifimi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az bir hamurla tepsi tepsi pizza hazırladım. Öncelikle sıvı malzemelerimiz ılık olacak şekilde kullanıyoruz. Suyumuz 1 bardak su, 2 bardak süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ. Yarım paket yaş maya koyuyorum. 1 tatlı kaşığı kadar toz şeker ve 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Şeker ve mayayı eriyene kadar karıştıralım. Ondan sonra unumuzu ilave edelim. Tuz miktarını arkadaşlar lütfen kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Öncelikle unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü ondan ona biliyorsunuz kalitesinden ve markasından dolayı farklılık gösterebilir. Lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışacak yumuşacık bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar yoğurursak o kadar iyi sonuç alırız yaptığımız hamurdan. Lütfen yoğurduğum hamura dikkat edin, kıvamına dikkat edin ve ona göre hamurunuzu siz de ona göre yoğurun arkadaşlar. Hamuru bu aşamada toparladım ve gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı bu şekilde yumuşacık oldu. Hafif ele yapışan bir hamur. Üzerini streçle kapatıyoruz ve sofra beziyle örtüyoruz. Sıcak tutuyoruz. Hani mayalansın, güzel mayalansın ve kabarsın diye üzerini bir sofra beziyle örtelim. Ve bir kenarda bekletelim. Sosumuzu hazırlayalım ve iç malzemelerini hazırlayalım. Yaklaşık 1 saat kadar bekletelim.
Domates sosumuz içinde 4 tane domatesi soydum, rendeledim ve tavama aldım. Üzerine yarım çay bardağından az sıvı yağ ekledim ve tuzunu ekledim. 5 dakika kadar pişirdim. Domateslerim pişti. Üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ekliyorum ve baharatlarını ekliyorum. Baharat miktarlarını tamamen siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ölçü olarak açıklama kısmında tarifi, ölçüsünü ve bütün püf noktalarını oraya ekleyeceğim arkadaşlar açıklama kısmına. Oradan da bakabilirsiniz. Biz acı sevdiğimiz için ben bol acılı yaptım pizzaları. Gerçekten çok lezzetli oldular. Sosumuz hazır ve bir blender yardımıyla sosumuzu iyice inceltiyoruz. Sosumuz gördüğünüz gibi hazır, bir kenarda soğumayı bırakalım. Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Strece yapışmış. Bu aşamada eğer elinizi yağlayıp hamurun üzerine sürüp öyle kapatırsanız streci yapışma olmayacaktır. Ben burada unuttuğum için onu yapmadım. Size tavsiye ediyorum. Elinizi yağlayıp hamurun üzerine şöyle sürün ve ondan sonra streçle kapatın arkadaşlar. O zaman yapışma olmayacaktır. Öncelikle tezgahımızı unla unluyoruz ve hamurumuzu koyuyoruz tezgaha. Toparlıyoruz. Hamurumuzu bir güzel havasını alıyoruz. Tepsilerinize göre bezelerinizi kesin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bezelerim benim küçüklü ve büyüklü kestim. Çünkü 3 tane küçük tepsim ve 2 tane de fırın tepsim var büyük. Onlara göre hamurlarımı, bezelerimi kestim. Yuvarlayıp üzerine bir poşet örtüp ondan sonra açma işlemine başlayacağım. Bekletmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen açabilirsiniz.
Tepsilerimi bu şekilde yağladım. Hazır bekliyorlar ve ondan sonra açıp hemen hamurlarımı açıp tepsilerime yerleştireceğim. Ondan sonra malzemelerimi koyacağım. Malzemelerimi de açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben ton balıklı ve sosisli, sucuklu yaptım. Ton balıklı da gerçekten çok güzel oluyor. Sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harika bir lezzet oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu yaptım. Tepsiye yerleştirdikten sonra bir çatal yardımıyla her tarafını deliyorum. Çünkü pişince kabarıyor hamur. Hani delmeseniz kabarır ve malzemeleriniz fırının içine dökülebilir. Onun için bir çatal yardımıyla delerseniz daha iyi olur. Buraya kadar eğer kanalımı izlediyseniz arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evde böyle pizzanızı kendiniz yapın. Böyle bol bol malzemeyle arkadaşlar. Ve afiyetle yiyin. Evet, fırında da göstermek istedim sizlere bu ton balıklı pizzam ve çok lezzetli bir pizza oldu. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi de dokusunu ve yumuşaklığını göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alıyorum ve yumuşacık. Gerçekten o kadar yumuşak ki yani ısırdığınızda yani anlatmaya gerek yok. Gerçekten denemeniz lazım. Başka bir tarifle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Saygı, sevgiyle kalın arkadaşlar.